Emrah Miran'dan bahsedeceğim sizlere. Asrın felaketinde Malatya'da yakalandı fırıncı Emrah Miran ve ailesi. İlk felaketin hemen ardından, yani o yedi virgül yedilik depremden sonra depremzedelere ekmek hazırlamaya çalışırken ikinci depremde enkaz altında kaldı ailesiyle birlikte ve onları da o ailesini çıplak elleriyle enkaz altından nasıl kurtardıklarını anlattı talihsiz fırıncı. Anlatırken de o anları tekrar yaşadı.
Bir geri çıkın abi. Dur. Dur. Hafif bir daha şey yap hele, hafif. Hafiften kaldır. Hafiften kaldır. Geliyor mu? Baba dikkat et.
Bir ilan verildi belediyeden. İlanı dinlemek için kapıya doğru yöneldim. O ara salladı ikinci deprem.
Depremzedeler aç kalmasın diye ekmek pişiren fırıncının ailesi ikinci depremde enkaz altında kaldı.
Bir geri çıkın abi. Dur. Dur. Hafif bir daha şey yap hele, hafif. Hafiften kaldır. Hafiften kaldır. Geliyor mu? Baba dikkat et.
Doğanşehir'de fırıncılık yapan Emrah Miran, annesi, eşi Esengül, kızları Begüm ve Berra ile ilk depremden yara almadan kurtulmayı başardı. Ama binaları hasarlıydı. Dondurucu soğukta sokaklara dökülenleri görünce aç kalmasınlar diye hasarlı binaya girip ekmek yapmak istediler.
Hamurlar aklıma geldi. Dedim ki biz bu hamurları pişirelim. Vatandaş bu kadar soğuk, kar, kış, kıyamet anlara veririz dedik. Yani millet perişan olacak şimdi sabah aç falan. İçeri girdik biz, fırını açtık. Eşim poğaçaları pişirdi. Ben e, ekmekleri pişirdim. Onu vatandaşa dağıttık. Bahçedeki eve gitmeyi düşünüyorduk yani.
Fırında ilk pişen hamur işlerini dağıttıktan sonra ikinci kez tekrar hamur açmaya karar verdiler. Ama tam hamuru hazırladıkları sırada ikinci deprem oldu.
Bir ilan verildi belediyeden. İlanı dinlemek için kapıya doğru yöneldim. O ara salladı ikinci deprem. Tabii ben en öndeyim diye kaçtım. Arkama bir döndüm, kimse yok. Toz duman tabii. Annemi gördüm, teyzemi gördüm, eşimi gördüm. Eşimin kafasında kan akar bir şekilde. Kızımın sesini duydum. Baba buradayız diye.
Çaresizce ellerini parçalayana kadar enkazı kazıyıp ailesini kurtardı.
Gittim ellerimle hemen açtım. İkisinin de bir nefes almasını sağladım. Bir baktım ki ikisi de yan yana. Kazıya kazıya topraktan bir şekilde dört saat uğraştım. Bir iki arkadaş da tabii ki yardımcı oldular. Eniştem o çocukları çocuğumun anlattığına göre itelemiş, tam kapıdan çıkarken itelemiş. Kendisi de enkazın altında kaldı.
Eniştesi çıkamadı o enkazdan, kızı ise tedavi için İstanbul'a gönderildi.
Berra'yı İstanbul'a göndermek istediklerini, durumunun iyi olmadığını, ayağın kötü olduğunu söyleyince tek başına Berra'yı uçak ambulansla İstanbul'a gönderdiler. Efendim? Oy kurban olurum ben sana.
Tedavisi süren kızıyla görüntülü görüşmeler yapıp hasret giderebildi. Sonunda dayanamadı, o da İstanbul'a geldi.
Ayakkabısız geldim. Galoşla geldim. Ha, sağ olsunlar hastanede üzerimize bir şeyler verildi. Taburcu oldu şu anda.